Biz hiçbir küfür etmediğimiz halde sen sürekli ne diyorsun? Konuyu kapatın, konuyu. Ama orada sürekli küfür olmasına rağmen tek bir kelime söylenip de konuyu kapatın, şunların isimlerini anmayın denilmiyor.
O da yayın sahibinin ayıbı. Ha.
Ya onu bak şimdi bana kaydı geldi.
Diyor, diyor da.
Gelmedi değil. Allah var. Bak bir saat evvel hani elden duymasın Gonca kardeşim. Dedim ki bak Sansar geldi, Eda vardı. Ondan sonra Yeliz vardı. Dedim bu Gonca dedim yayına gitmiş, bana kayıt geldi. Dedim bunu dedim Arıcıoğlu'yla muhabbet ederken bak muhabbet ederken dedim Figen engellemiş.
Yo ben dinledim seni. Senin dediğini dinledim ben.
Hatta Arıcıoğlu'yu da takdir ettim. Sen dedi kadın dedi, bak kadın dedi lafını bitirmeden dedi sormadan niye engellediniz?
Hep öyle yapıyor işte.
Anladın mı? Bak ondan sonra seni engelledi, kendi geldi yayına.
Tabii tabii. Aynen.
Bak adam orada niye engellediniz dedi.
Zaten hazmedemiyor. Beni hazmedemiyor.
Hı.
Bana var bende biliyorum ben onun derdini de ne olduğunu ama söylemeyeceğim.
Ya kimsenin tavuğuna kış demedim ben. Hala benim lafım. Ya Ayşe sen ben o masaya alınana kadar 7/24 beni arıyordun, yalvarıyordun. Ne olur sese çık. Söyle beni sese alsınlar. Şimdi metres Nilgün oldum.
Ya abla bak ablacığım
Pembe odaya gönderilecek Nilgün oldum, öyle mi? Yazıklar olsun sana Ayşe.
Aynen Halil İbrahim abi. Doğru.
lafınızı balla keseceğim. 2 saniyenizi alacağım. Ayşe dediğiniz insan, bak Ayşe dediğiniz insan yani bak bugün mübarek gün. Anlatabildim mi?
Yani.
Biraz kaba konuşacağım yani küfürlü değil, argo konuşacağım. Bu bak sözüm meclisten dışarı Nilgün abla. Hadi bana Gonca'ya, Sansar'a bakma.
He.
Biz genç delikanlıyız. Hani yanlış anlamasınlar onlar da.
Yani.
Şimdi sen büyük olaraktan, ablamız olaraktan diyorum. Bu Ayşe'nin tamam mı metres, şu, bu dediklerinin hepsini zaten Ayşe zamanında bana yaptı. Ayşe bak ben ne diyorum? O kadar kendini bir insanoğlu, bir kadın kısmı toplum içinde ne kadar hayat kadını da olursa olsun tamam mı? Toplum içinde kendini namuslu zanneder. Anlatabildim mi? Ayşe'nin amacı, bak Ayşe'nin amacı yine söylüyorum. Kanaldan beni aradılar tamam mı? Bak bende numarası da var.
He.
Yani kimse yalan söylüyor şöyle böyle falan demesin. Mübarek gün abdestini bozar.
Her şey yalan zaten. Ne sen ne söylersen yalan.
Anlatabildim mi? Bak.
Aynen.
Yani yanlış anlamasın. Millet akıllı telefon kullanıyorsa biz de gerizekalı kullanıyoruz. Biz daha iyisini kullanıyoruz. Onu kayıtı yollarım. Tamam mı? Aradığına saati saatine konuşma ses kaydını atarım. Onu orada barındırtmam. Ama ben o aşağılığı yapmayacağım. Niye? O zaten millete metres diyor ya. O zaten 7 sene boyunca affedersin. Sözüm meclisten dışarı bak. Affınıza sığıyorum. Nikahlı kocasının altındayken benim koynuma giren bir
Estağfurullah.
Bak nikahlıyken affedersin, bak affedersin çocuğu, affedersin çocuğuna bezi sütünü mamasını bu mutluluk.
Ya yok arkadaş.
Sana soruyor.
Laflara bak. Beni çözemiyorlarmış.
Onun bak abla anlıyorum.
Ya beni ne çözeceksiniz ya?
Zaten bak ya seni çözsünler çözmesinler. Affedersin sözün meclisten dışarı.
Vallahi billahi ben sizi çözmek istemiyorum ki siz beni çözesiniz.
Seni çöz insan kim?
Hayır, benim çözülecek bir şeyim yok ki.
Bak niye çözeceğiz?
Ben açık açık kendimi anlatıyorum zaten.
Bize ne ya?
Benim gizli saklım yok ki ortada.
Tamam abi. Kapatıverin abi. Kapatın konuyu.
Hayır efendim, kapatıyoruz ama hala aynı şekilde ne Gonca'nın orospuluğu kalıyor ne benim orospuluğum kalıyor.
Ya aba bundan sonra kayıt gelirse ona göre tedbirini alırsınız.
Ne tedbir alacağım ben, gidip bunlar için mahkeme mahkeme mi gezeceğim?
Ya ona ben bir şey diyemem abi.
Ben uğraşmam arkadaş. Ben kimseye karışmıyorsam, kimsenin tavuğuna kış demiyorsam, kimse de benim adımı geçirip de tek bir kelime söylemesin bana.
Hala beni. Bu,
Eşek kadar kadın ne geziyor orada?
bak bu sonra vereceğim.
Senin haddine mi Gamze Hanım? Ya sen benim hakkımda niye konuşuyorsun? Ben senin hakkında tek bir kelime söylemiyorum.
Vereceğim.
Şuraya 3 gün girdim, bir gün ağzımdan Ayşe, Fatma, Ahmet, Mehmet kelimesi duydunuz mu? Olmaz ki ya, el insaf ya, mübarek gün ya.
Neyse abi tamam, yayıncılar mevzuyu kapatmış. Gerek yok. Tamam açmayın, bırakıverin.
Yayıncılar mevzuyu kapatıyorsa masasındakiler de kapatmak zorunda. Biz burada kapatıyorsak oradakiler de kapatacak.
Ya ya yayın sahibi kapat dedi mi bitmesi lazım. Yayın sahibi konuştukta konuşturuluyorsa da o onun ayıbı. Ama konuşmasından dolayı takdir ediyorum. Gerçekten de takdir ediyorum. Yani.
Kardeş zaten biliyor musun? Adamın bir şey dediği yok.
Ha.
Adamın yayınına gelenler zaten savaşı bak. Yayıncının kendi.
İnternetin çekmiyor abi.
Dur.